Selçuk Geçer yine her zaman olduğu gibi değerli dolar yorumları ile hepimizi kar denizinde boğmaya çalışıyor. Doğru zamanda doğru şeyleri söyleyen adam olarak bilinen Selçuk Geçer, bu kez dolar için öyle gerçekçi ifadelere yer verdi ki herkes koşa koşa gidip dolar satın alsa yeridir. İşte detaylar. Selçuk Geçer dolar için tarih verdi. Kaçırılacak fiyat değil, hemen bu tarihte dolar alın dedi Selçuk Geçer, bu ülkenin başına gelen en iyi ekonomistlerden bir tanesi. Eğer kendisi, hükümete bir ekonomi programı hazırlayacak olsa, ülkemiz altı ay içerisinde enflasyonu yener ve seri üretime başlar. Ama şimdilik sadece dolar yorumu yapabiliyor. Ama onu da o kadar başarılı yapıyor ki insanlar dolar almadan önce her zaman Selçuk Geçer dolar yorumları aramasını yapıyor. Bu ne demek? Tabii ki Türkiye'de bazı insanların dolar gibi riskli bir yatırım aracına yatırım yapmadan önce Selçuk Geçer'in fikrini önemsiyor demek. Siz de dolar gibi tüm bir ülkenin düşürmek için çaba sarf ettiği dolara yatırım yapmadan önce Selçuk Geçer gibi ünlü ekonomistlerin yorumlarını incelemelisiniz. Selçuk Geçer, Temmuz ayında doların yirmi lira bandını aşıp otuz lira seviyelerine sabitleyeceğini belirtti. Bunu söylerken de içi o kadar rahattı ki sanki geleceği görmüş gibi konuşuyordu. Dolar hem hayatımızı mahveden hem de mahvettiği hayatı toparlama gücü olan tek para birimi. Çünkü ülkemizde o kadar fazla insan dolara yatırım yapıyor ki herkes çok net biliyor dolar, bizi enflasyondan koruyacak. Selçuk Geçer de bunun farkında olduğu için insanlara tarih ve fiyat aralığı vererek dolar yatırımına teşvik etmeye çalışıyor. Bahsettiği gibi dolar yatırımı aslında o kadar da korkutucu değil, sadece gereken cesaret var mı yok mu o önemli. Bugünleri unutacağız, dolar otuz lirayı da aşacak, bugünlerde dolar on dört lira ile on beş lira aralığında geziyor. Ama merak etmeyin, dolar çok kısa bir süre sonra otuz lirayı da aşarak yeni rekorları tazeleyecek. Doların bunu yapabilme gücü var biliyorsunuz ve emin olabilirsiniz olacak.